Verilen iki sayının aritmetik ve geometrik ortalamaları birbirine eşit dendiğinde iki sayının birbirine eşit olduğunu düşünmemiz gerekir arkadaşlar. Bu durumda 5 tane a kare artı b karenin 4a artı 2ab eksi 1 eşit olduğunu söyleyebiliriz. Hepsini aynı tarafta toplayalım. Ne gelecektir? 5 tane a kare artı b kare eksi 4a eksi 2ab artı 1 eşittir 0 gelmiş olacaktır arkadaşlar. Bakın şurada b kareyi ve eksi 2ab'yi görünce bunların yanında bir de a kare olsaydı bu a eksi b'nin karesinden gelmiştir diyebilirdik. O zaman gelin şuradaki 5a kareyi 4 tane a kare artı a kare olarak yazalım. Yandan bir b kare gelsin. Hemen bu b karenin yanına şu eksi 2ab'yi ekleyelim. Bu tarafa da 4a artı 1'imizi yazalım. Tabi buradaki eksi 4a, onu ben artı yazdım, yanlış yaptım, hemen düzelteyim. Eksi 4a dedik, artı 1 eşittir ne geldi? 0. Şuradaki a kare artı b kare eksi 2ab bize neyi verecektir arkadaşlar? A eksi b'nin karesini verecektir. Şuradaki 4a kare, buradaki eksi 4a, buradaki artı 1 aldığımızda da dikkat ediyorsanız buradan 2a eksi 1'in neyi gelmiş olur? Karesi gelmiş olur. O zaman burası aslında a eksi b'nin karesi ile 2a eksi 1'in karesinin toplamıdır. Ve bakın kaça eşittir? 0'a eşittir. İki tane tam kare var. İkisinin toplamları 0 ise ikisinin ayrı ayrı 0 olması gerekir. Hem bu 0 olmalı hem bu 0 olmalı ki toplamları da bize 0'ı vermiş olsun. Bu durumda a eksi b eşittir 0'dan a'mızın b'ye eşit geleceğini, 2a eksi 1 eşittir 0'dan a'mızın 1 bölü 2 geleceğini söyleyebiliriz. A'mız 1 bölü 2, a'mız da b'ye eşitse b'miz de 1 bölü 2 olarak bulunmuştur arkadaşlar. A bölü B oranı 1'dir demiş. Evet, A'yı B'ye eşit bulduğumuz için A bölü B aslında A bölü A'dır. O da bize kaçı vermiş olur? 1'i vermiş olur arkadaşlar. Birinci doğru gelmiş olur. İkinciye baktığımızda B gördüğümüz her yere A yazalım. Çünkü A B'ye eşitti. Ne gelir bize şu ikinci arkadaşlar? A kare artı 2 çarpı A çarpı A artı yine A kare gelir. Alt taraftaki 2B'yi de 2A olarak yazabiliriz. 2A kare, A kare, A kare daha 4A kare yapar. 4A kare bölü 2A'dan da 2A'ya ulaşmış oluruz. İkinci de doğru gelmiş olur arkadaşlar. Sonuncuya bakalım. 6B eksi 2A bölü A demiş. B gördüğümüz yere A yazarsak arkadaşlar 6A eksi 2A bölü A bize neyi vermiş olacaktır? 4'ü vermiş olacaktır arkadaşlar. Bundan ötürü burada bunun da doğru geleceğini söyleyebiliriz. Baktığımızda 1'de 2'de 3'de doğru gelir. Doğru cevabı ne şıkkı olması gerekir. Burada ilk şeklimizin alanı şu an burada gördüğünüz beyaz mor tüm altıgenlerin alanı olarak gelir. Ama katlama işlemi yaptığımızda bu mor kısımlar beyaz kısımların üstüne geleceği için şu arada kalan, yani ilk şeklimizdeki beyaz olarak gözüken kısımlar ikinci şeklimizin alanı olarak gelmiş olacaktır. Düzgün altıgenimizde uzun köşegeni çizdiğimizde bir altıgeni iki eş alanı ayırdığımızı biliyoruz. Yani şuradaki alanımıza A dersek üstteki şu alanda A gelecektir. Her birine aynı paylaşımı yapabileceğimizi biliyoruz arkadaşlar. Buraya şöyle A'larımızı ne yapmış olalım? Yazmış olalım. Diğerlerine de yazalım arkadaşlar. Bu durumda bir tane altıgenimizin alanı da zaten A artı A'dan 2A olarak gelmiş olur. Buralara da 2A'larımızı ne yapmış olalım? Yazmış olalım. Dediğim gibi son durumdaki alan ilk şekilde verilen beyaz kısımlardır. Burada 1, 2A, 1, 2A, 1, 2A, 1, 2A, 8A, 3 tane de şuradaki 2A'mızdan 3 kere 2, 6A, toplam 14A'lık bir beyaz alan vardır arkadaşlar. Bütün alanımıza, mor beyaz toplamların bütün alanına baktığımızda kaç tane altıgenimiz var burada arkadaşlar? Sanırım 14 tane altıgenimiz var. Bakın 2 tane burada, 2 tane burada, 2 tane burada, 2 tane burada, 2 burada, 2 burada, 2 burada, 7 kere 2'den 14 tane tam altıgenimiz var. 14 tane tam altıgen, 14 tane 2'den bize 28 A'lık alanı vermiş olur. Bunların oranı da bize 1 bölü 2'yi verir. Doğru cevabın A şıkkı olması gerekir. Arkadaşlar bir x sayısının bir y sayısına oranı dendiğinde x bölü y'yi hesapladığımızı biliyoruz. Burada da 5'in 7'ye oranını o zaman 5 bölü 7 ile göstermiş oluruz. Doğru cevabımızın D şıkkı gelmesi gerekir. Arkadaşlar A bölü B eşittir C bölü D'yi yakalamamız istenmiş bir orantı için. Sanırım bunu nerede yakalıyoruz? 4 bölü 5 ve 12 bölü 15'te. Çünkü 4 bölü 5 eşittir 12 bölü 15 gelmiş olur. 12'yi 3 ile 15'i 3 ile sadeleştirdiğinizde sol taraftaki 4 bölü 5'i yakaladığımızı görmüş olursunuz. O zaman aradığımız orantımız 4 bölü 5 ile 12 bölü 15'in vereceği orantıdır. Doğru cevabın D şıkkı gelmesi gerekir. Şuradaki orantımız A bölü B eşittir 2 bölü 5'i bize verecektir arkadaşlar. Burada aslında A gördüğümüz yere 2K, B gördüğümüz yere de 5K yazabileceğimizi görürüz. Hemen gelin şurada bundan faydalanalım. 3 çarpı 2K dedik, eksi 5K dedik. Bu bize kaçı verecektir? 7'yi. Buradan 6K eksi 5K yani K eşittir 7 gelmiş olur. A'mıza da 2K dediğimize göre aradığımız A değeri 2 çarpı 7'den 14 olarak bulunmuş olacaktır. Doğru cevabın B şıkkı gelmesi gerekir. 2A eşittir 3BD. 2 ve 3'ü çapraz olarak A ve B'yi atarız. Yani A gördüğümüz yere 3x dersek B gördüğümüz yere 2x demiş oluruz. 2 kere 3x'ten burası da 6x, 3 kere 2x'ten burası da 6x olarak gelecektir. Son durumda A yerine 3x, B yerine 2x yazabileceğimizi görüyoruz. A artı B 10 olarak verilmiş. A yerine 3x, B yerine 2x yazarsak 3x artı 2x eşittir 10'dan 5x 10, x eşittir 2 gelir.
A'mıza da yukarıda 3x demiştik. O zaman 3x'imiz de 3 kere 2'den 6 olarak bulunmuş olur. Aradığımız A değerinin 6 gelmesi gerekir. Buradaki temel mantığımız şu: erkek bölü kız oranını arıyoruz arkadaşlar. Erkek bölü kız oranına baktığımızda sayısal bir örnek verelim. Mesela 30 kişilik bir sınıfta bu oran 2 bölü 7 olabilir mi? Bunu arayalım. Şimdi burada E 2M olarak, K de 7M olarak karşımıza çıkacaktır. Buradaki temel mantık şudur. Buradaki M tam sayıdır. Pozitif tam sayıdır. Çünkü 2M'de 7M'de arkadaşlar kişi sayısı belirtir. Dolayısıyla buradaki 2M'nin de 7M'nin de pozitif tam sayı gelmesi gerekir. 2M artı 7M'den sınıf mevcudu 9M yapar. 9M 30 dersek M'miz 30 bölü 9 yani 10 bölü 3 gelir. Ama M 10 bölü 3 olursa 2M'de 7M'de pozitif tam sayı olmaz. Adet ya da kişi sayısı belirtmez. Biz burada M'yi tam sayı bulduğumuz sürece burada doğru yolda ilerlediğimizi söyleyebiliriz. O zaman 30 kişilik bir sınıfta erkek sayısının kız sayısına oranı 7 bölü 6 olur mu diye A şıkkına baktığımızda buna 7K buna 6K dersek sınıf mevcudu 13K gelir. 13K 30 dediğimizde K'mizin tam sayı gelmediğini görüyoruz. K'mizin tam sayı gelmesini istiyoruz. Burada 4K'ye 5K dediğimizde 9K eşittir 30 gelir. K'miz bakın az önce benim yaptığım örnekte olduğu gibi 30 bölü 9 yani 10 bölü 3 gelir. Bu da tam sayı değildir. Burada 12K'ye 13K dediğimizde toplamları 25K yapar. 25K 30'dan K'miz 30 bölü 25 yani 6 bölü 5 gelir. Yine tam sayı gelmez. 8 ve 7'yi aldığımızda erkekler 8K, kızlar 7K olursa toplam 15K gelir. 15K 30'dan K'mizi son olarak tam sayı olarak bulmuş oluruz. Demek ki buradaki dağılım olabilir. Yani erkeklerin kızlara oranı 8 bölü 7 gelebilir arkadaşlar. 1 ve 6'ya baktığımızda yine K artı 6K eşittir 30'dan 7K 30, K 30 bölü 7 gelmiştir. Bunu da alamayacağımızı görmüş oluruz arkadaşlar. Burada 8'e 7 alabileceğimiz bir orandır. Erkekler 8K, kızlar 7K kişidir. Toplamları 15K, K2 yapar. 8 kere 2'den erkekler 16 kişi, 7 kere 2'den kızlar 14 kişi gelmiş olur. Doğru cevabın D şıkkı olması gerekir. İşçi sayısı arttıkça iş değişmediği için gün sayımızın azalacağını, elimizde bir ters orantının olduğunu söyleyebiliriz. 3 işçi 18 günde bitiriyorsa 6 işçi x günde bitirir dediğimizde ters orantıyı fark ettiğimizden şöyle karşılıklı çarpımları birbirine eşitleriz. Burada 3 çarpı 18 bize 6 çarpı x'i verecektir. 54 eşittir 6x'ten x'imiz 54 bölü 6 yani 9 gelmiş olur. Doğru cevabın A şıkkı olması gerekir. Ters orantı olduğu için işçi sayısı 2 katına çıktığı için 3 çarpı 2'den 6'ya ulaştığımız için gün sayımız 2'nin çarpmaya göre tersi olan 1 bölü 2 katına çıkar. 18 kere 1 bölü 2'den de biz x'imizi 9 olarak bulmuş oluruz arkadaşlar.
Doğru orantılı çoklukların bölüm durumunda olduğunu biliyoruz. Bu durumda P artı 3 ve Q eksi 2'yi bölüm durumunda yazıp bir orantı sabitine yani mesela K'yi eşitlemiş olalım. Bakın P 9 iken Q 8 geliyormuş. P yerine 9 yazdığımızda 9 artı 3 12 bölü Q 8'di. 8 eksi 2'den 6'ya ulaşırız. 12 bölü 6'dan az önceki orantı sabitimiz olan K'yi 2 olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. P 13 iken 13 artı 3'ten pay kısmımıza 16 gelir. Paydamızda Q eksi 2 olur. Bunun az önce bulduğumuz orantı sabiti olan 2'ye eşit olması gerekir. İçler dışlar yapınca 16 eşittir 2Q eksi 4 gelir. Buradan 2Q eşittir 20'den Q'muz 20 bölü 2 yani 10 olarak bulunmuş olur. Doğru cevabın E şıkkı olması gerekir. Ters orantılı çokluklarda çarpım bir orantı sabitine eşit olmalıdır. Bakın burada x ile y'yi çarpınca 2 kere 1'den 2 geliyor. Ama burada 4 ile 2'yi çarpınca 8'e, burada 6 ile 3'ü çarpınca 18'e ulaşıyoruz. Bunların hep aynı gelmesi gerekirdi. Farklı geldikleri için burada ters orantının olmadığını söyleyebiliriz. Buraya bakalım 1 kere 2'den 2'ye, 4 kere 6'dan 24'e, 5 kere 8'den 40'a ulaşıyoruz. Yine hepsini aynı yakalayamadık. Buraya bakalım 5 kere 12'den 60'a, 10 kere 6'dan 60'a, 15 kere 4'ten 60'a ulaşıyoruz. Orantı sabitimiz 60 olarak geliyor. Burası bize istediğimizi veriyor. Doğru cevap C şıkkı olarak gelmiştir diyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın A bölü B, C bölü D ve E bölü F aynı orantı sabitine eşit olarak verilmiş. Bu tip durumlarda yan yana toplamalar, çıkarmalar yapabiliriz arkadaşlar. Birincide bize bu anlatılmış ve orantı sabitimiz değişmemiş. İkincide de aynı sayılarla genişletme yapabileceğimizi görüyoruz. A'da B'de X'le genişletilmiş, C'de D'de Y ile, E'de F'de Z ile genişletilmiş ve yine aynı orantı sabitine eşit olarak verilmiş. Bu da doğru gelecektir. Üçüncüye baktığımızda aslında birinci ile ikinci birleştirilmiştir. Hem genişletme yapılıp hem de daha sonra toplama yapılmıştır. Ama son durumda 1'e değil orantı sabiti olan K'ye eşit olması gerekir. Burada K yazmadığı için bu yanlış olarak gelecektir arkadaşlar. Dördüncüde orantı sabitimizin kuvveti üzerinden yorum yapılmıştır. Her tarafın, her bir bileşenin aynı kuvveti alındığında orantı sabitinin de aynı kuvvetini almış oluruz. Bu doğru olarak gelir. Diğerine baktığımızda ise arkadaşlar burada çarpma işlemi yaptığımızda aslında orantı sabitini de kendisiyle çarpmış gibi düşünmemiz gerekir. Burada K'ye değil K kareye ulaşmamız gerekir. Zaten A bölü B K'ye eşitse, C bölü D K'ye eşitse bunların çarpımı bize neyi vermelidir? K kareyi vermelidir. Burada K yazdığı için bu yanlış gelir arkadaşlar. O zaman verilenlerden birinci, ikinci ve dördüncü doğrudur. Doğru cevabın 3 tane doğru vardır olması gerekir arkadaşlar.